Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Değerli basın temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, emek ve demokrasi mücadelesinin değerli yöneticileri, bugün burada çalışanların mesleki, özlük, ekonomik ve demokratik hakları ile ilgili yöneticilerimizle, üyelerimizle, kurumların temsilcileriyle yaptığımız telefon görüşmeleri bu ülkenin demokratikleşmesi açısından yapılan yürüyüşlerimizle ilgili Adana Emniyet Müdürlüğü'nde terörle mücadele birimine çağrılarak ifadelerimiz alındı. Bunlarla ilgili basın açıklamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Basın ve kamuoyuna. Adana'da Gezi Parkı ve değişik eylem etkinliklerin çağrıcısı ve örgütleyicisi olma iddiasıyla Eğitim Sen Adana Şube Başkanı Ahmet Karagöz ve Eğitim Sen üyelerinin de içinde yer aldığı değişik kurum temsilcisi yirmi sekiz arkadaş yeni bir soruşturma kapsamında bugün Terörle Mücadele Şubesi'ne çağrılmışlardır. Bugün telefona davet edilen üç arkadaş Eğitim Sen'den Ahmet Karagöz, Münir Korkmaz ve EMEP'ten Serkan Zor ifadelerini vermiş, yirmi beş arkadaş ise önümüzdeki günlerde ifade vermek üzere çağıracaklardır. Sendikal hak ve özgürlükler, demokratik mesleki ve özlük haklar için yapılan basın açıklamaları, Gezi Parkı için yapılan yürüyüşler, şube başkanı, şube yürütme kurulu üyeleri, değişik kurum temsilcileri yapılan telefon görüşmeleri üzerinde bir suç tesis etmek istenmektedir.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Son bir yıldır, otuz bir Mayıs iki bin on üç tarihinde itibaren ülkemizde ve bölgemizde yaşananlar karşısında emek ve demokrasi güçleriyle ortak yapılan birçok eylem ve etkinliğin bugün karşımıza suç kapsamında sunulmaktadır. Dün olduğu gibi yarın, yarın da bugün karşımıza çıkan soruları teşkil eden eylem ve etkinlikler bizim olmazsa olmaz çalışmalarımız içindedir. Bugün emniyette, Emniyet Terörle Mücadele Şubesi'nde arkadaşlarımıza sorulan bazı sorular şunlardır. Bugüne kadar izinli ve izinsiz olarak yapılan siyasi amaçlı toplantı, gösteri, yürüyüş, cenaze merasimi, açlık grevi, seminer çalışmaları gibi etkinliklere katıldınız mı?
İkinci soru, KESK organizesinde DİSK, TMMOB, Tabip Odası, İ H D, C H P Kadın Kolları, H D K, Ö D P, S D P'nin katılımlarıyla Gezi Parkı eylemcilerine değil, hırsızlara, yolsuzluk yapanlara soruşturma açın. Baskı, soruşturma ve sürgünlere karşı sessiz kalmayacağız. Pankartı arkasına katıldınız mı?
Hırsızlar halka hesap verecek. Hırsızlar halka hesap verecek. Hırsızlar halka hesap verecek.
yirmi üç on bir iki bin on üç günü Ankara ili Tandoğan Meydan'da KESK ve Eğitim Sen'in organize ettiği eylemlerle ilgili organizasyondaki rolünüz nedir? Ali İsmail Korkmaz'ın ölümüyle ilgili yürüyüşe katılma amacınız nedir? Sorularda da anlaşılacağı gibi bu ülkede demokratik hak ve çıkarlar için yapılan mücadele terör kapsamında ele alınmaktadır.
Gezi şehitleri onurumuzdur. Gezi şehitleri onurumuzdur. Gezi şehitleri onurumuzdur.
El Nusra, IŞİD gibi örgütleri terör listesine almayan bir siyasal iktidar tabii ki yukarıda ifade edilen eylem ve etkinliklere tahammül etmeyecek ve bunları terör olarak ele alacaktır. Başta KESK olmak üzere son bir yıldır ülkede mevcut durum karşısında sorumluluk duygusuyla hareket eden demokrasi güçleri ve buna benzer davalara yabancı değildir. Önümüzdeki süreçte ifadesi alınan yirmi sekiz arkadaşla ve kurumlarla yeni gelişen bu durum değerlendireceğiz. Sokağı yeni de eylem alanına çevireceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yaklaş, yaklaştığı bu süreçte emek ve meslek örgütleri kamuoyu karşısında özlem duydukları ülkenin nasıl olması gerektiğini altını sık sık çizmektedir. İstediğimiz ülkede toplantı, gösteri yürüyüşleri suç olmaktan çıkarılmalıdır. İşte böylesine bir ülkede uluslararası platformda suç kapsamda alınması mümkün olmayan konular burada terör kapsamda değerlendirilmektedir.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bizler bu davanın sonuna kadar takipçisi olacağız. Bu ve buna benzer davalar dün nasıl tarihin kirli sayfalarında yer aldıysa bu dava süreç içerisinde anlamını yitirecek, kazanan demokrasi güçleri olacaktır.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli basın, İfadeler alınmaya devam edilecek. Ben dahil olmak üzere toplam üç arkadaşımız ifade verdik. yirmi beş arkadaşımız önümüzdeki günlerle Emniyet Müdürlüğü'ne çağrılarak ifadeleri alınacaktır. Soruşturma süreci içerisinde bizler de kurumlarla yapacağımız görüşmeyle ilgili görüşmeler sonunda nasıl bir yol çizeceğimizi önümüzdeki günlerde tekrar sizlerle paylaşacağız. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.